Herkese merhaba. Market indirimleri Son Dakika kanalına hoş geldiniz. BİM marketlerine 27 Ocak Salı günü gelecek olan dev fırsatları ve yeni ürünleri tek tek inceliyoruz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Listemize lezzetli atıştırmalıklarla giriş yapıyoruz. Fellas marka granola bar çeşitleri paketi 79 lira 50 kuruş. Perfect Delight yumuşak kuru kayısı çeşitleri 200 gramlık paketlerde 129 lira. Dokuru marka kurutulmuş meyve çeşitleri 9 lira 50 kuruş. Otoman kuru üzüm çeşitleri ise sadece 12 lira 50 kuruş. Himix Mey meyve pestili çeşitleri 19 lira 50 kuruş. Peyman çiğ karışık kuru yemiş 40 gramlık paket 29 lira 50 kuruş. Kahvaltıların vazgeçilmezi Ülker fındık rüyası 625 gramlık kavanozda 189 lira. Devam ediyoruz. Munchiz mısır çerezi çeşitleri 39 lira 50 kuruş. Orvega karabuğday cipsi 34 lira 50 kuruş. Patito tırtıklı patates cipsi 135 gram 31 lira 50 kuruş. V-Food şekersiz yer fıstığı ezmesi 300 gram 179 lira. Yine V-Food marka glutensiz karabuğday patlağı 39 lira 50 kuruş. Tatlı krizleri için Haribo Rubino Marshmallow 45 lira 50 kuruş. Eti Popkek Hindistan cevizi soslu onlu paket 47 lira 50 kuruş. Ülker Choco Krem kremalı pötibör sandviç bisküvi 44 lira 50 kuruş. Biskolata Stars çikolata kaplamalı bisküvi 23 lira 50 kuruş. Eti Kraks Meksika biberi aromalı kraker 35 lira 50 kuruş. Nestle Lion Brownie aromalı gofret 25 lira. Ve Ülker 9 kat tat fındıklı gofret sadece 8 lira 50 kuruş. Sırada süt ve süt ürünleri var. Aknaz az yağlı süzme peynir 1 kilogramlık dev kutu 129 lira. Tek süt yarım yağlı taze kaşar peyniri 1 kilogram 299 lira. Taraklı tam yağlı taze örgü peyniri 139 lira 50 kuruş. Sancak kaymaklı ricotta peyniri 67 lira 50 kuruş. Peymera sürülebilir krem peynir 79 lira 50 kuruş. Peysan tulum peyniri 169 lira. Yine Peysan'dan olgunlaştırılmış Edirne beyaz peyniri 169 lira. Yoğurtlarda ise Dost 3 kilogram az yağlı yoğurt 99 lira. Sek 3 kilogram %3 yağlı yoğurt 139 lira. Dost yağsız süt 1 litre 24 lira 50 kuruş. İçim laktozsuz kefir 1 litre 67 lira 50 kuruş. Activia çilekli ve sade yoğurt çeşitleri 59 lira. Duranlar kaymak 150 gram 69 lira 50 kuruş. Pınar hindi salam 12 lira 50 kuruş.
Çocuklar için Danone süt çeşitleri altılı paket 67 lira 50 kuruş. Donuk ürün reyonunda ise Erpiliç Piliç Şinitzel 1 kilogram 129 lira. Banvit Piliç Çıtır Kanat 1 kilogram 179 lira. Banvit Piliç Çıtır Finger 1 kilogram 189 lira. Cajun Time tavuk burger 720 gram 199 lira. Superfresh milföy hamuru 1 kilogram 109 lira 50 kuruş. Ifs dondurulmuş vişne 350 gram 209 lira. Tadım ıslak hamburger ikili paket 85 lira. Akşeker çorba çeşitleri kelle paça veya işkembe 175 lira. Son olarak bakliyat ve temel gıda ürünlerine bakıyoruz. Efsane marka yerli pilavlık pirinç 5 kilogramlık paket 279 lira. Sinangil 2 kilogramlık un 55 lira. Pastavilla makarna çeşitleri 32 lira 50 kuruş. Pastavilla lazanya 500 gram 95 lira. Yayla bulgur çeşitleri 1 kilogram 35 lira. Karnak öz Çorum mantısı 1 kilogram 52 lira 50 kuruş. Dudomi körili noodle beşli paket 49 lira. Tat domates püresi 25 lira. Temizlik için Nevva beyaz sirke 2 litre 32 lira 50 kuruş. Doktor Oetker puding çeşitleri ikili paket 39 lira 50 kuruş. Doktor Oetker tavada bazlama 58 lira 50 kuruş. Doktor Oetker çikolatalı muffin unu 79 lira 75 kuruş. Hasata maş fasulyesi veya karabuğday 49 lira 50 kuruş. Hasata keten tohumu 31 lira 50 kuruş. Hasata chia ve kinoa tohumu 57 lira 50 kuruş. Kahvaltılık devam ürünlerinde Tunas tahin 1300 gram 189 lira. Tunas pekmez 1300 gram 199 lira. İrem siyah zeytin 1 kilogram 149 lira. Tat reçel çeşitleri 59 lira 50 kuruş. Melis közlenmiş patlıcan salatası 64 lira 50 kuruş. Tat patates kızartması sosu 45 lira. Tat ketçap çeşitleri 54 lira 50 kuruş. Gurmi değirmen çeşni çeşitleri 49 lira 50 kuruş. Son olarak Eti granola çeşitleri kırmızı ve mavi paket seçenekleriyle 95 lira. BİM 27 Ocak aktüel kataloğundaki tüm ürünleri sizler için inceledik. Peki siz bu hafta en çok hangi ürünün gelmesini bekliyorsunuz? Veya listede en beğendiğiniz ürün hangisi oldu? Düşüncelerinizi ve gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlarda belirtin. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.